Kurtulabilmenin tek yolu hizmet, hizmettir. Neye hizmettir? Garibana hizmettir. Makamın ne olursa olsun. Çocuğa hizmettir, fakire hizmettir. Nefsinin sevmediği her şeyin tersine düşmektir. Ve ikincisi de bunlardan kurtulabilmek için insanın en çok da cimrilikten kurtulmak. Çünkü bir insan cimrilikten kurtulmadığı süreç içerisinde kendinden vazgeçemez. Cimrilik sadece para değildir. Giydiğin, yediğin yemeği yemeyerek başkasına değdirebilmektir. Güler yüzle, güler yüzlü de olmaktır. Cimri eğer olan insan güler yüzlü de olmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri diyor ki cimri insanlar diyor merhaba deyin ve sohbet etmeyin. Onun hali sizden hallenir ve kendi maneviyatınızı kaybeder. Cimri insanlara bakın, hep kendini düşünür. Hep kendini doğru görür. Hep kendini üstün görür. Ya da kendini üstün görenlere bakın. Kendine cömerttir ama başkasına hep cimridir. Zamandan cimridir. Sohbetten cimridir. Çünkü üste bakar. Yasin-i Şerif'te Allah-u Teala diyor ki onların diyor ben boyunlarını halka bağladım. Onlar yere bakmaz, hep yukarı bakarlar. Kendinden aşağısını görmezler. Çünkü kendinden aşağısındakinde her zaman ona ihtiyaç vardır. Kendinden aşağısındakini gördüğü zaman, ondan dostluk ve arkadaşlık yaptığı zaman her zaman ona bir ihtiyaç vardır. Onlara tenezzül edip ve görmezler. Hep kendinden üstün ve kendine faydası olacak insanlarla dostluk edinirler. İşte bunlar bir günkü sohbette anlaşılmayabilir. Anlaşılsa da yaşanmayabilir. O yüzden sohbetleri yaşam yapmak, yani Kur'an'ı ve sünneti yaşam yapmak. Kur'an'ı okumak, şu kadar kitabı okumak sadece seni kitap yüklü merkep yapar. Ama onu yaşamak seni insan yapar. Kul yapar, dost. Yaşamanın tek yolu da okumaktan değil, tasavvuftan. Ya da öğrenmenin yolu yaşayarak öğrenmekten. Çok medrese bitirenler var, cehenneme gitti. Çok medrese bitirenler var, son zebrinde imandan gitti. Hocanın biri hacca götürüyor birçok insanı. Orada bir yaşlı amcanın sadece hacda tavaf ederken Allah'ım imanımı kurtarmayı nasip et, imanımı kurtarmayı nasip et, imanımı kurtarmayı nasip et diye dua ettiğini görüyor. Başka hiçbir şey demiyor. Hac boyunca bunu söylüyor. En sonunda hoca dayanamıyor. Diyor ki ya amca ben seni hep duydum diyor. Hep böyle dua ettin diyor. Bunun sebebi ne diyor? Bir sebebim var diyor. Var oğlum diyor, ben sana anlatayım. Benim abim diyor medrese alimiydi. Hayatı boyunca çocuklara Kur'an öğretmekten ömrü geçti. Son nefesine geldi. Biz başında Kur'an okuyoruz. Kalktı. Dedi ki ben buna inanmıyorum. Bana bunu okumayın ve cennet alın. Yunus da medrese alimiydi. Hüdayi Hazretleri de, Derviş Yunus Efendi de medrese alimiydi. Hüdayi Hazretleri de medrese alimiydi. Ama o kaftanla ciğer satmadan, yani nefsini yenmeden o ilim anca senin millete cehennemlik, cennetlik, sen günah işliyorsun, sen sevap işliyorsun deyip kendi yaptığı virdi ve kendi öğrendiğini üstün görüp herkesi cehennemlik, kendini cennetlik görmeye. Ama tasavvufu alan insan, yani nefsiyle meşgul olan insan kendini cehennemlik, herkesi cennetlik görer. Kimseyle de kavgası yok. Allah bizi öyle bir derviş eylesin.